Bir anlık misafirim zamanın avucunda. Son anım olsun derim o narin kollarında. Ötelerden bir ses var, yolculuğun bu kadar. Sonsuzluğa açılır, seni bekleyen mezar. Ömrüme hazan vurdu, günlerim artık ayaz. Sade saçımda değil, kirpiklerim bembeyaz. Yaşamak da neymiş bu vefasız dünyada? Her şey yalan imiş, tabutum bak ortada. Ne cennet ne cehennem, arzum sadece Rabbim. Tutsa keşke elimden sevgili peygamberim. Son anımda sadece adını mırıldansam, tekbir ve tevhidlerle kanatlansam ve uçsam. Kanatlansam ve uçsam.